Hişam hangisi acaba?
Yakalanacağını anlayınca gelmemiş olabilir reis.
Yakın dost olarak gelecektir. Şüphe uyandırmaması gerek.
Selamünaleyküm Ömer kardeş.
Ömer'in yanına biri gitti. Hişam olmasın?
2 gündür gözüme uyku girmiyor Ömer. Musa Bey'imize kafir oğul kafirler kim bilir neler yapıyorlar.
Allah'ın izniyle Musa Bey'imizi kurtaracağız Hişam Efendi.
Kurtaracak mısınız? Nasıl?
Yaklaş.
Zoka'yı yutacak mı dersin?
İnşallah. Cemile Hanım'ın söylediği ambara gidelim. Hadi yürü.
Keşke ambara Cemile Hanım gitseydi Derviş Baba. Hişam onu görmezse şüphelenebilir.
Görmese de gelmesini bekleyecektir. Zira binbaşının kim olduğunu bilmek isteyecektir.
İnşallah Ömer'e inanıp ambara gider.
İnşallah Cemile. İnşallah.
Cemile Hanım doğru söylemiş. Burası hem etrafı kapalı hem de tenha bir yer.
İşte oradalar.
Reis. Doğru ya bu. Tuzak kurduğumuzu anlamış. Çok kalabalıklar. Allah kerimdir. Gidelim.
Barbarossa. Kim derdi ki Akdeniz'in en belalı adamı öyle zavallı ve kimsesiz bir şekilde can verecek.
Kafirlere de ki sizler yakında mağlup edilecek ve topluca cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir yataktır.
Kutsal kitaptan sözler söylemek kurtarmayacak hayatını. Tanrı düşmanlarıma merhamet etsin. Çünkü ben etmeyeceğim. Bugün burada, tam da burada kellelerinizi alıp Süleyman'a göndereceğim. Kutsal Roma ile uğraşmak neymiş göreceksiniz.
Rabbime yemin olsun. Allah'ın azabı kılıçlarımızla üstünüze indiğinde sen ve askerlerinin gideceği tek yer cehennem olacak.